Çırık'ın üstündeyiz şu anda. Şurada hemen ufak şelale aşağı akıyor. Az öbür tarafında da büyük şelale var. Gördüğünüz gibi ben tepedeyim şu anda. Burası oldukça yüksek aşağıya bakılırsa. Çırık şelalelerine geldiğinizde canınız soğuk su çektiyse, soğuk bir su içmek istiyorsanız hemen beni takip etmeye devam edin. Şimdi sizi buz gibi bir gözeye götüreceğim.
Nasıl dolduracağız?
Oradan bir su doldur içelim. Şu şeyle şey yaparız. Şundan bir su ver de ben içeyim. Ha bu gördükleriniz çırıkta dık dık diyorduk biz bunlara da. Gerçek ismini bilmiyorum. Biraz mayhoş tadı vardır. Şöyle çok güzeldir böyle. Ben sizin yerinizde de yiyorum. Sizin de ağzınızın suyu aksın. Bir nevi erik gibi ekşi. Bu gördüğünüz ufak şelale. Yaz dolayısıyla su biraz azalmış. Tabi güzün ve baharın daha aşırı derece su oluyor burada. Buraya yaklaşması o zaman imkansız gibi bir şey oluyor. Yükseklik tahminim 40'ın üzerinde. Bu küçük şelale. Şimdi büyük şelaleye gideceğiz. Burası Çırık Şelalesi. Gördüğünüz gibi o eski gölet mölet vardı burada. Onlar yok. Öğrendiğimize göre bir sel gelmiş buraları doldurmuş. Şimdi ben susuyorum. Sizi şöyle suyla baş başa bırakıyorum.